Merhabalar, siyasi gündem değerlendirmesiyle yine birlikteyiz. Seçime çok az bir zaman kaldı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın oylarını neredeyse eşit olduğunu gözlemliyoruz. Matematik yalan söylemiyor. Matematik yalan söylemiyor zira iki ittifakın da HDP'nin oluşturmuş olduğu bloğun oylarına ihtiyacı var. Peki ittifaklar ne yapıyor? Şimdi Millet İttifakı her ne kadar HDP ile arasına mesafe koymak istese de özellikle CHP üzerinden Millet İttifakı HDP ile kısmi de olsa görüşmeler gerçekleştiriyor veya bir temas sağlıyor. Aslında HDP kanadının da Millet İttifakı'na daha yakın olduğunu gözlemlemek zor değil. Peki Cumhur İttifakı ne yapıyor? Cumhur İttifakı HDP noktasında kafası çok karışık. Neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Bunun dışında İmralı'dan tam destek alınabilmiş değil. Demirtaş'ın durumu hepimizin malumu. Bununla birlikte yakın zamanda yapılan bir hamle de HDP ile AK Parti'nin yani Cumhur İttifakı'nın arasını iyiden iyiye açacak gibi. Özellikle sahayı bilmeyen danışmanların veya sahayı bilmeyenlerin bu tarz hamleleri AK Parti'yi bu noktada maalesef zor durumda bırakıyor. Nedir o? Hüdapar'la görüşülmesi. Karşı mıyım? Hayır. Ancak Hüdapar'la görüşmeye başladığınızda HDP'yi bir kenara itmeye başlarsınız. Tabii HDP'nin kapatılması söz konusu olduğunda Kürt oyları, Kürt seçmen oyları Hüdapar'a kayar mı? Böyle bir matematik yok. Kaymaz. Bölgeyi azıcık bilen insanlar bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nı yönlendirebilirdi. Ama maalesef özellikle son dönemde Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafında gerek danışmanlar noktasında gerek de kamu kurum ve kuruluşlarına atadığı insanlar noktasında ciddi liyakat sorunu yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi tüm bu açıdan baktığımızda AK Parti 20 yıldır iktidarda olan bir parti. Ülkede ciddi anlamda katkıları olan bir parti. Yakın zamana kadar ciddi yenilikler yaptı ve hala o heyecanını koruduğunu düşünüyorum. Düşünenler içerisindeyim, öyle ifade edeyim. Ancak toz bulutu gözlüklerin üzerini kapatmış durumda ve belli bir oranda artık körlük yaşanıyor diye gözlemlediğimi ifade etmek isterim. Nasıl, nereden çıkardık bunu? Mesela AK Parti'nin ilk çıkış döneminde daha çok özgürlükçü, daha çok adalet üzerine kalkınma, işbirliği değil mi? Çevre ülkelerle işbirliği, dış politikadaki yaşadığımız süreçlerin olağan noktaya getirilmesini konuşurduk. Ama bugün baktığımızda maalesef özellikle atanan bürokratlar ve liyakatsiz AK Parti kadroları sebebiyle bu olay ciddi anlamda sıkıntılı bir noktaya doğru gidiyor. Neyi gözlemliyoruz? Mesela AK Parti CHP'ye ne ile suçlardı ilk etapta? Partili Cumhurbaşkanı derdi. İşte derdi ki valiler o dönemde, geçmiş dönemde CHP döneminde valiler Aynı zamanda CHP il başkanıydı. Şu anda ondan bir farklı bir pozisyon yok. Bakıyoruz illerdeki birçok vali AK Parti il başkanlarıyla, il yöneticileriyle fotoğraf paylaşıyor. Ama aynı valiyi CHP il başkanıyla veya İYİ Parti il başkanıyla görmek mümkün değil arkadaşlar. Niçin bu vali bunu yapıyor? Çünkü ortada adı konulmamış bir liyakatsizlik durumu var. Eğer güzelleme yapmıyorsanız, birilerine yakın durmuyorsanız yükselemiyorsunuz. O vali bunu yapmak zorunda hissediyor kendini. Bununla birlikte yakın zamanda yine şahit olduk, değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki otoyollara zam yapmayacağım dedi. Ve bu müjde olarak verildi. Yani böyle bir siyasi dil olmaz. Siz zam yapmamayı müjde olarak verirseniz zam yaptığınızı otomatikman kabul etmiş olursunuz. Zaten kabul ediyorsunuz. Bunu biz de hissediyoruz ama bu müjde olarak verilmez. Burada ciddi bir sıkıntı var. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı'nı kim yönlendiriyorsa buna bir bakmak gerekir. Mesela aynı örneği muzdan verebiliriz. Yani muzun kilosu şu anda eğer muz yiyeceksiniz 20-30 TL'den bahsediyoruz. Yani geçen sene 10 liraya aldığınız muz şu an 40 lira, 30 lira, 35 lira. Yani yerli muz alırsanız 20 lira. O da muz derseniz ayrı bir şey. Ama gelip de yani en lüks meyve üzerinden örneklendirilmesi Sayın Cumhurbaşkanı ve ittifakına halktan uzaklaştılar algısını destekler nitelikte maalesef. Yine bir örnek üzerinden gidelim. Memur zammı ile sözleşmeli personellerin müjdesinin aynı gün verilmesi ciddi bir iletişim hatasıydı, kurgu hatasıydı. Neden? Siz asgari ücrete %50'nin üzerinde zam vermişsiniz. Memurlar en az bu kadar bir zam bekliyor ama siz kalkıp %30 verdiniz. İlk önce %25 dediniz, sonra %30'a bu işi dayandırdınız. Ama aynı gün bu memurlar için olumsuz bir şeydi. Aynı gün sözleşmelileri kadroya verdiniz. Benim burada çok uzun zamandır dile getirdiğim bir konu var aslında. Bir tespit var. Bu yapılacak olan hamlelerin seçimden çok çok önce yapılması gerekirdi. Çünkü seçime dönük yapılacak her hamle siyasi rüşvet olarak maalesef algılanıyor ve bugün EYT düzenlemesine yarayan, EYT düzenlemesinin yaradığı yarayan birçok kişi, faydalanacak birçok kişi. Ben EYT'yi alıyorum, tamam, EYT sistemine giriyorum, emekli olacağım ama yine de AK Parti'ye oy vermeyeceğim. Yıllardır bizi süründürüyor dediğine şahit oluyoruz. Eğer bu noktada bir düzenleme yapılacaksa baştan itibaren yapılmalıydı. İşte bunlar AK Parti'nin bugüne kadarki o ilk başladığı günden itibaren getirmiş olduğu sistemsel, düzenli devlet adamlığı veya işte siyasi partinin ortaya koymuş olduğu vizyonuna maalesef zarar veren şeyler arkadaşlar. Bu noktayı AK Parti maalesef kaçırıyor. Bununla birlikte Siz özellikle parti tabanındakiler hissedemese de AK Parti'nin tabanının da rahatsız olduğu birçok şey var değil mi? Mesela hepimiz biliriz Urfa'ya paşa gelir diye bir türkü var. Yıllardır söylenir. Meğer bakıyoruz ki <laughs> Urfa'ya paşa gelmiş. Urfa İl Başkanı'nın dört kardeşinin de gerek Urfa'da gerek Urfa dışarısında işte Milli Eğitim İl Müdür Yardımcısı, Gençlik Spor İl Müdür Yardımcısı olarak atandığını öğrendik. Buna ilişkin herhangi bir yalanlamada gelmedi. Şimdi Urfa'daki arkadaşlarla görüşüyoruz. Arkadaşlar tepkili. Neden? Birçok kişi atama beklerken özellikle gençlik spor noktasında ilçe müdürleri, il müdür yardımcıları vesaire atama beklerken siz AK Parti il başkanının kardeşini atarsanız insanlar abicim bir saniye dur bakalım sen ne yapıyorsun der. Bununla birlikte yakın zamanda yine hepimiz şahit olduk ve bununla ilgili de paylaşımlar yaptım. Gerek Diyarbakır'da camiye giden birinin tokatlanması, gerek Adana'da açıklama yapmak isteyen hanımefendilerin polis tarafından şiddete uğraması, gerek bizzat benim şahit olduğum Bağcılar Meydan'da bir ailenin özellikle hamile olan eşinin yanında bir adamın itilip çekilmesi maalesef polis şiddetini farklı bir noktaya getiriyor. Polis kimin elinde bunu çok merak ediyorum. Yani bu kadrolar kime verildi bunu çok merak ediyorum ama yakın zamanda 28 Şubat'ı aratacak şeylerle karşılaşırız diye korkuyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Bu noktada HDP milletvekiline tokatı da aynı noktada değerlendirebiliriz. Süleyman Soylu'nun uyuşturucu kaçakçılarının ayaklarını kırın noktasını da aynı şekilde değerlendirebiliriz. Burası bir hukuk devleti. Siz bu adamın ayağını kır derseniz memur olarak ben o adamın ayağını keserim. Bu ülkenin kanunları uyuşturucu satıcılarına nasıl muamele yapılması gerektiğini ortaya koyuyor. Buna göre hareket etmek zorundasınız. Yarın bugün bir başkası da gelip şunun ayağını kır derse bunun altından kimse kalkamaz. Şahsi düşüncelerimize göre değil. Kanun, tüzük ve yönetmelik, devlet bu şekilde yönetiliyor. Yani siz eğer gerek Aile Bakanlığı, gerek Gençlik Spor Bakanlığı, gerek Diyanet, her şeyden öte aile olarak, yani ben aile olarak çocuğumu uyuşturucudan alıkoyamıyorsam bu onların ayağını kırılarak çözülebilecek bir mesele değil. Eğer ayak kırarak vurularak çözülebilseydi bu ülkede terör sorunu ortadan kalkardı. Yani bunlar işte AK Parti'nin ilk kuruluş vizyonundan ve misyonundan nasıl kaydığını maalesef gösteriyor. AK Parti oy kaybediyor mu? Evet kaybediyor. Kaybedecek mi? Tabii ki de kaybedecek. İktidar partisi ama bunu toparlayacak hamleler yapmak zorunda. Onun için yapamadığı için yüzdelik dilimi küçük olan partilerle diyalog kurmak zorunda kalıyor. Ama yakın zamanda kendi içerisinde iç muhalefetini oluşturan insanların dışladığı için aslında bu pozisyonlara düşmüş oluyor. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar mantığı. Sonra da işte o hain, bu FETÖ'cü, şudur budur diyoruz. Böyle bir şey yok. Son gündem maddesi olarak Sinan Ateş, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş Ankara'da hain bir pusuda öldürüldü. Bugün Devlet Bahçeli'yi seyrettik. Cinayet MHP'ye yıkılmaya çalışılıyor dedi ama Sinan Ateş'e de maalesef bir başsağlığı dilemedi.
Vefa bir semt imiş Fatih'te diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Umarım bu siyasi cinayet tez zamanda aydınlatılır ve kalan iki yetimin yüzü bir nebze güldürülür. Dua ile.